Girişimzel'e merhaba deyin. Girişimzel, girişimcilikle ilgili içeriklerin kategorize edildiği bir kürasyon sitesi. Ne demek istiyorum? Mesela girişimcilikle ilgili filmler, diziler, belgeseller, podcastler, kitaplar, bunların hepsini derleyip yayınlanan bir web sitesi olarak düşünün girişimciliği ki öyle. Şu zamana kadar içerisine 42 tane içerik eklenmiş. Ve burada en çok neleri etkileşimde olduğunu görebilirsiniz. Kaç tane kategoride kaç tane içeriğin olduğunu da görebilirsiniz. Filmler mesela 10 tane film eklenmiş, 9 tane dizi eklenmiş, 8 tane kitap eklenmiş vesaire vesaire. Burada amaç Türkiye'deki girişimcilik ekosistemine küçük de olsa katkıda bulunmak. Bunu aşağıda zaten ben dipnot olarak belirtiyorum. Türk girişimcilik ekosistemine ve insanlığa küçük bir katkım olsun deyip buraya yazdım. Herhangi bir gelir kaynağı yok. Sadece gönülden ben diyorum ki abi ben bu ülkeye bir şeyler vermek istiyorum. Bir şeyler yapmak istiyorum ben. Ne yapabilirim? Ne yapabilirim? Ve ortaya bu şey çıkıyor. Yapacağınız şey çok çok basit. Aslında iki şey var burada. Bir, tüketebilirsiniz bu içerikleri. İki, üretebilirsiniz. Bakın burada öner diye bir yer var. Hepsini anlatacağım. Ama gelin biraz daha detaylarına bakalım. Burada popüler kısmı var. Popüler kısma girdiğinizde en çok tıklanma alanları görürsünüz. Burada geçen ay Social Network, yani Facebook'un filmi, evet Facebook nasıl kuruldu, nasıl buralara kadar geldi gibi konuları anlatan filmi burada görmektesiniz. Tıklayıp izleyebilirsiniz. Ama o buradaydı ve daha sonradan görüyoruz ki şu an gördüğünüz gibi Girl Boss isimli bir dizi var. Şimdi ben buraya tıklıyorum. Tıkladığımda bana ne gösteriyor? Bir resim yok. Bir video yok. Yani neyden bahsediyoruz? Burada ham bilgiyi veriyoruz size. Nedir mesela? Bu içeriğin ne olduğunu önce anlatıyorum veya anlatıyoruz. Daha sonra neden girişimcilikle alakalı olduğunu da belirtiyoruz. Sizler bu filmi izlemek istiyorsanız veya bu kitabı, podcast'i dinlemek, okumak istiyorsanız tüketiyorsunuz aslında siz. İzlemek tüketmektir, okumak tüketmektir. Bu yüzden hemen tüket kısmına tıklayıp gerekli link neyse bir tane link oraya yönlendiriyorsunuz. Yani burası film sitesi değil. Anlatabiliyor muyum? Buradan film izleyemiyorsunuz. Öyle korsan film gibi şeyleri düşünmeyin. Hiç düşünmeyin. Burası eğer bir film Netflix'te izleniyorsa Netflix'in linkini paylaşıyorum. Bakın görsel bile yok.
Gelelim filmlere. Filmlere tıkladığımda birçok şey girişimcilikle alakalı olabiliyor. Zaten onu neden girişimcilikle alakalı olduğu kısımda belirtebiliyorum. Ki bakın burada Kung Fu Panda bile aslında özünde girişimcilikle alakalı materyallerin barındırdığı bir film. Ya bunu eğlenceli olarak izleyebilirsin ya da farklı bir kafayla izleyebilirsin. O kafa ne mesela? Tıklayacaksın. Bakın neden girişimcilikle alakalı olduğunun açıklaması var. İster hoşuna gider, ister gitmez. Ama bir kısmına girişimcilikle alakalı olduğu düşünülüyor ve bu paylaşılıyor. Eğer beğeneceksen, bunu destekleyeceksen beğen tuşuna tıklayabilirsin. Ya da kaydet dersen, bakın burada ben diye bir tuş var. Buraya tıkladığımızda profil sayfası gibi ben sayfasına gidiyorsunuz. Profil yok bu arada. Kimse profilinde bir şeyleri paylaşmıyor. Herkesin bu tarz kaydedilenlerim dediği, ben dediği bir sayfa var. Burada kaydedilenler yer alıyor. İşte ben farklı düşünüp buraya koymuşum. Ve demişim ki işte sallıyorum kafamda ben bir gün farklı düşünü dinlemek istiyorum bu podcast'i. Buraya kaydediyorum. Neden? Çünkü girişimcilikle alakalı. Girişimsel zaten adı üstünde. Girişimsel konularını paylaşıyor burada. Eğer ekstra bir şeyler istersem arama sayfasına gidebilirim. Arama yapabilirim. Ya da ben girişimcilik kitabı istiyorum, bana girişimcilik kitabı öner dersen, bakın girişimcilikle alakalı bazı kitaplar var. Mesela startup hukuku var. Babil'in en zengin adamı, Zengin Baba Yoksul Baba. Bunlar boş kitaplar değil. Bunlar çoğu insanın hayatını değiştirebilecek kitaplar. Çok çok önemliler. Bilhassa Türkiye'de mesela Tongfu, birileri size laf sokmaya çalışabilir. Türkiye'de çok ne yazık ki karşılaştığım bir durum. İşte ne biçim işlerle uğraşıyorsun, boş boş işlerle uğraşıyorsun. Ne gerek var? İşte gerekli cevabı buradan mesela öğrenip verebilirsin. Ya da burası. Ya da şurası. Bunlar çok güzel kitaplar. Podcast'ler keza çok güzel podcast'ler var. Belgeseller, diziler, muazzam şeyler var. Bu yüzden bunları gelip tüketin, kurcalayın. Çünkü ben diyorum ki girişimci mi olmak istiyorsun? Bakın ben burada size anlattım. İşte önce mental olarak hazırlanman lazım. İşte ellerini kirletmen lazım. Ama önce birkaç film, kitap izlemen lazım. Çünkü işte bu şeyin içine girersen bir şeyler yapabiliyorsun. O filmler izlenecek aga. O motivasyonu o şekilde ilk başta alacaksın. Sonra göreceksin onları izleye izleye bir desen çıkmaya başlayacak. Ha bak bu kişi çalışıyor ama çalışmak çok işe yaramıyor. Çünkü başkaları da çalışıyor. Ne yapmam lazım? Akıllı çalışmam lazım. İşte hiç bilmediğim alanlara girmemem lazım mesela. Filmleri izleye izleye. Facebook. Adam kodlama bildiği için yapıyor.
Biz Türkiye'de nasıl görüyoruz? Ben girişimciliğe böyle yeni yeni başlarken ve çevremde de bilhassa çok gördüğüm. Bu işte para var kardeşim, biz gidelim. Çobanın mesela maaşı artıyor. Çobancılık yapalım. İşte yapay zeka geliyor. O zaman yapay zeka yapalım. Hayır abi. Hayır. Sen neyi biliyorsan, elin neye yatkınsa onun üzerine bir şeyler yapman lazım. Kodlama bilmiyorsan, kodlama bilmediğin şeyin içine girmemen gerekiyor. Ha, girmek mi istiyorsun? O zaman bu şeylerin içerisinde sürtünmen lazım. Bak mesela zamanında Steve Jobs küçükken orada bir komşusu var ve Steve'i çağırıyor. Gel bak sana ne göstereceğim diyor. Gidiyor, bir tane teneke gibi bir şey var. Diyor bunun içerisine taş katacağız diyor. Bahçeden ne bulduysan bir sürü taş bul diyor. Genç Steve de gidiyor, etrafta bir sürü çakıl buluyor. Böyle hep köşeleri yamuk yumuk ama böyle oval değil. Hepsi sert köşeli. Anlatabiliyor muyum? Bunu bu tenekenin içine koyuyorlar ve çalıştırıyor makineyi. O teneke içinde dönmeye ve cilalanmaya başlıyor. Birkaç gün sonra gel diyor ve birkaç gün sonra gittiğinde o köşeleri sivri olan şeylerin hepsi ovalleşmiş oluyor. Yani Jobs'ın zihninde şu oluyor. Belli takımlar bir arada olduğunda, aynı havayı soluduğunda, aynı dirsekler başka dirseklere değdiğinde, yani o ortamda bulunmak bile çok büyük işler çıkarttırmaya yaradığını ortaya çıkmış. Keza size şöyle de derler. Çevrendeki 5 kişinin ortalamasısın. İşte bu çevrene eğer iyi kişileri koyarsan sen de iyi olmaya başlarsın. Çevrendeki 5 kişi soyguncuysa sen de soyguncu olmaya başlarsın. Bu kuraldır. Üzüm üzüme baka baka kararır. Ve eğer sen ne tüketirsen ona dönüşmeye başlarsın. Bunu yiyecek olarak bile düşünebilirsin. Sağlıksız beslenirsen sağlıksız olursun. Sağlıklı beslenirsen sağlıklı olursun. Her şey bu kadar basit. Eğer sen sürekli siyaset, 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 futbol, futbol, futbol tüketirsen sevebilirsin. Ama bunu aşırı tüketirsen sen uzun vadede o büyük resimde istediğin noktaya gelemezsin. Burada size futbol tüketmeyin demiyorum bakın. Eğer ulaşmak istediğin şey neyse bu bir tiyatro oyuncusu olmak bile olabilir. Aşçı olmak olabilir. Ya da bir grafik tasarımcısı olmak olabilir. Sen buraya gitmek istiyorsan abi o tiyatro filmlerini izlemen lazım. O tiyatrolara sürekli gitmen lazım. O şeyi tüketmen lazım. Anlatabiliyor muyum? İşte siz de girişimci mi olmak istiyorsunuz? O zaman gideceksiniz. Bununla alakalı neler yapıldıysa onları tüketeceksiniz. Kitaplarını okuyacaksınız, dizilerini izleyeceksiniz. Başlangıçta bunları yapın. Bunlar çok önemli. Siz bunları yaptıkça normalde yaşayamayacağınız bir sürü deneyimi yaşayacaksınız. Mesela Facebook'u siz kurmadınız.
Ama onun nasıl kurulabildiğini göreceksiniz. Oradaki sizin zihninizde şimşekler çaktıracak noktaları not alın mesela. Alın ki başka filmleri de izleyerek o notları birleştirdiğinizde bir örüntü göreceksiniz. Bir desen, pattern. O deseni gördüğünüzde diyeceksiniz ki he, demek ki bu bu şekilde çalışıyor. Ve siz o örüntüyü tekrar ettiğinizde kendiniz olarak işte o zaman girişimci olmaya başlıyorsunuz. Bu çok nettir. İşte bu yüzden size diyorum, kervan yolda düzülür. O yola gireceksin aga. Girmeden sen yol eğrimi büğrümü bilemezsin. Girmeden o kumların üstünde ayakkabılarının sallıyorum kumun içine gireceğini, bu yüzden o kumun senin yürürken ayağını rahatsız edeceğini bilemezsin. Ama sana dışarıdan söylerler ki işte 5 kilometre yürüdü. Halbuki sor bakalım o 5 kilometrede benim ayağımın içerisinde neler vardı. Kumlarla gittim belki. Belki çölde hiç suyum yoktu. Bir parçam gölgem bile yoktu. Belki çölde değil ormanlığın içinde gittim. Belki de bir balçıklığın içinde olan bir bataklıktan gittim. Ama dışarıdan bakıldığında 5 kilometre. Bakıyorsunuz bu siteyi bile. Ha, çok kolay ya, ben bunun aynısını yaparım. Abi baka baka nenen de yapar. Sen sıfırdan bir şey yap bakalım. İşte bu her şeyi değiştiren bir şey. Bu yüzden diyorum ki gelin girişimzeli tüketin. Dibine kadar tüketin. Ama bir noktadan sonra siz de üretin. Çünkü girişimciliğin zaten olayı üretmek yahu. Biz öyle şeyler yapıyoruz ki aslında süper kahraman gibiyiz. Dünyayı kurtarmaya çalışıyoruz. Ve diyorum ki eğer sen de kurtarmak istiyorsan, küçücükçe, yani inanılmaz küçük bir şey yapmak istiyorsan buradan gel öner tuşuna tıkla ve işte film önerebilirsin, girişimcilikle alakalı dizi, belgesel, kitap, podcast önerebilirsin. Bu kendi podcast'in de olabilir, kendi kitabın da olabilir, kendi çektiğin dizi de olabilir. Sadece girişimcilikle alakalı olsun ve kaliteli olsun. Sırf içinde girişimcilik geçiyor diye kalitesiz bir şey koymayın lütfen. Burada bakın ceza kısmı var. Eğer trollenirse, haterların saldırısına uğrarsa, ne bileyim bir takım sıkıntılı şeyler olursa cezalarını alabilirsiniz. Yani buraya yazdığınız her şey pat diye yayınlanmıyor. Bir onay süresinden geçiyor.
Eğer ceza alırsanız da diğer forumların yaptığı gibi yapmayacağım. Veya sözlüklerin yaptığı gibi yapmayacağım. Yani bir ban veriyorlar. Neden banlandığın belli değil kardeşim. Ben kaç defa yaşadım bunu. Beni suç atıyorlar üstüme ve banlıyorlar ama neden banlandım kardeşim? Biri açıklasın bana bunu. Yok, açıklayan yok. Ben eğer siz bunu yapmıyorsanız ben yapabilirim kafasında biriyim. Ve eğer banlanacaksanız da burada ceza alacaksınız. Nedenini bilerek ceza alacaksınız. Türkiye'deki çoğu büyük forum sitesi bunu yapmıyor. Sözlük sitesi de yapmıyor. Keza bir sözlük sitesinde ne güzel yazı yazmıştım. Güzel de kendim için öylesine yazdım. Herhangi bir şey gütmüyordum. Fakat ne oldu biliyor musunuz mu? Beni şikayet edip banlattılar. Tüm entry'lerim silindi. Belli bir süre sonra benim yazdığım entry'nin aynısı yazılıp oraya trafik alıp oradan para kazanma falan yaptı. Bu kadar alçakça bir şey olabilir mi ya? İşte olabiliyor. Bu da ne demek? Biraz süper kahramanlara ihtiyacımız var. Gelin bunları çözelim abi. Çünkü başkaları yapmıyorsa biz yaparız. Biz taşın altına elimizi sokacağız. Biz ilerleteceğiz. Yani ondan bundan beklemeyeceğiz aga. Biz yapacağız. Gelin yapalım. Gelin şunun canını okuyalım. Girişimcilikten bahsediyorum. İnsanlardan falan değil. Biliyorum yani çarpıtmaya çalışacak insanlar var. Gelin Türkiye ekosistemini şaha kaldırmak için %0,0001'lik bir çabamız olsun. Bakın burada, burada. Bol bol tüketin. Elimden geldiğince boş zamanlarımda buraya içerik üretmeye devam edeceğim. O zaman girişimzelde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın dostlarım. Görüşürüz.